Yayınıma hoş geldiniz. Konumuz dört D'li işçiler. Kadro ile ilgili son yapılan açıklamalar, sözleşmelilere kadro ile ilgili son yapılan bu güzel açıklamalarda dört D'li işçi bu açıklamaların neresinde? Bu konuya açıklık getireyim. Çalışma Bakanı Sayın Bilgin'in yaptığı açıklamalarda özellikle emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili konunun masasında olduğunu, çalışmayı yaptıklarını, vakti ve saati gelince açıklama yapacaklarını söyledi. Özellikle o açıklama akabinde sözleşmelilerin kadroya geçişiyle ilgili konunun da masasında olduğunu belirtti. Şimdi buraya kadar her şey güzel. Bundan sonraki süreçte özellikle sözleşmelilerle ilgili kadroya geçişle alakalı yapılan açıklamada dört D'li işçiler biz bu açıklamanın içerisinde miyiz, değil miyiz diye tabii ki demeye başladılar. Mesajlarda bunu soruyorlar. Arkadaşlar, derdini söylemeyen derman bulamaz. Yani dört D'li işçi ben buraya kadar aldım, T diye bana yetiyor, işte ikramiyemi de alıyorum, Ya Rabbi şükür bana kadro lazım değil şeklinde bir kamuoyu, evet kamuoyunda böyle bir intiba oluşturursa tabii ki kadroyu dört B'lisi alır, dört C'lisi alır. Burada önemli olan dört D'linin de sözleşmeli olarak geçtiği düşünülecek olursa, bir nevi bu işçilerimizin de tam kadroya geçmediği düşünülecek olursa, kamuda çoğunluğunun biliyorsunuz kamuda çalıştığı da tabii ki biliniyor. Yani kamudalar ve belediyede çalışanları da kastediyorum. O yüzden söyledim. Belediyelerde de kamu ve özel iştirak gibi belediye iktisadi teşebbüs işçileri var. Yani onların da tam kamu olması lazım. Bu yüzden belediyede çalışan işçi kardeşlerimizine gelen mesajlar var. Yani burada dört D'li işçiler her zaman yayınlarımda dediğim gibi sözleşmelilere kadro açıklamasının merkezinde kendilerini görmeliler. Bakan açıklamanın tabii ki ayrıntılarını açıklamadı. Ama şimdiden bu kadro dört B alır, ben alamam durumunda oldu mu o kadroyu alamazsınız. Ama dört D'li işçiler tek elden güçlü bir şekilde hem yayınlarımızda hem başka platformlarda bu sözleşmeye kadroda olmak istediklerini açıkladıklarında ve sayısal veriler ortaya çıktığında siyaseten bu konu kesinlikle o çalışmanın içerisinde olacaktır.
Cumhurbaşkanımız Erdoğan özellikle açıklamaları, müjdeleri vermeyi çok seviyor. Hele hele ki daha önceki yıllarda dört B'li işçilerle ilgili tam kadroyu geçişlerindeki müjdelerin açıkladığını biliyoruz. Hem de seçim sattım haline girildiğinde, yani seçim yaklaştığında. Evet arkadaşlar, şimdi yine seçim yaklaşıyor. Yani kulislerde en çok dört B'li değil, sayısal veri olarak daha çok sayıda bulunan dört D'li işçiler olmalı. Niye? Ücret dengeleri, T D'yi ve ikramiyeyi çıkarırsanız asgari ücretin bir tık üstünde. İşte bu yüzden tüm dört D'li işçiler ve tüm bu konuda emek harcayan işçiler, kadro sizin, evet sizin hakkınızdır. Kadro size lütuf ve fazladan verilecek bir durum değildir. Çalışma koşullarınızın iyileştirilmesi, bir işçinin devamlı ön safta, en önde, en yorucu yerde çalıştırılmaması, işçinin kendi hakkını savunabilmesi ve bu işçilerimizin de yükselme imkanları. İşte bu yüzden bu işçilerimizin haklarını haykırmak ve artık çok geciken özlük haklarını, yükselme, derece alma gibi haklarını vermenin vakti gelmedi mi? Düşünün hele, kaç senedir dört D'li işçi olarak çalışıyor. Yeni giren bir iş, sürekli işçi, bir dört D'li işçi diyelim, işe başladığı zaman orada bir ünvan, on yıldır çalışanın bir yükselme, bir rütbesi neden olmuyor? Özellikle dört D'li işçinin kadroya geçişinde daha önceki yıllarının da eklenmesiyle bu durumdaki mağduriyet de ortadan kalkmış olacak. Zorunlu emeklilik de ortadan kalkmış olacak. Yani hangi birini anlatayım? Milli Eğitim geçici işçilerinin bu sorunu da ortadan kalkmış olacak. Belediye işçilerinin ya biz özel miyiz, biz kamu muyuz, tüzel miyiz? Bu gibi polemikler ortadan kalkmış olacak. Bir işçi ben şu ödemeyi almadım, şu ikramiyeyi almadım, şu T D'yi alamadım diyemeyecek. Bu kadar uzak değil arkadaşlar kadro. Yeter ki inanın, siz inanın, siz inanın, gücünüzü, sayınızı kamuoyunda hissettirin. Lütfen bu konuda bu duyarlılığı gören hükümetin kesinlikle bu adım atacağından eminim. Türkiye'nin etrafı bir ateş çemberi. Türkiye sadece kendi iç dengeleriyle meşgul değil. Türkiye'nin etrafı böyle pahalı bir coğrafyada olduğumuz için tabii ki bir ateş çemberi. Belli aksaklıklar, belli askeri harcamalar, yoğun tabii ki ekonomik sarf edilen bir efor var Türkiye'de. Yani enerji sadece iç dengelere gitmiyor. Türkiye'nin kendini muhafaza etmesi ve çok daha güçlü kalması için tabii ki belli yatırımları, belli Ar-Ge çalışmalarına dünyanın parasını harcıyor. Çünkü bir milli muharip uçağa geçiş bile dünyaca para. Bunlar bedava şeyler değil.
İşte bu süreçte hükümet bir de bu kadar harcamanın yanında dört D'li işçime kadroyu vereceğim, E Y T'ye de ben bu katkıyı vereceğim, onları da emekli edeceğim diyorsa bu çok değerli bir yaklaşımdır. Bir yerde petrolünüz olur, kuyulardan petrol fışkırır, dünya kadar para hazinenize dolar, istediğiniz müjdeyi verebilirsiniz. Ama bu kadar yoğun çaba sarf ederek, bu kadar yoğun harcanan Türkiye'nin jeopolitisinden dolayı harcanan para ve emeklerden sonra Türkiye'nin imkanlarından tabii ki arttırarak ve belli oranlarda fedakarlık yapılarak E Y T'nin ve dört D'nin kadroya alınması mühim ve çok değerli bir çalışma olacaktır. Bu sebeple arkadaşlar, dört D'li işçiler lütfen haklarınızı bilin. Kimse size bu konuda mobbing eskisi gibi yapamayacak. Sizi en ön saflarda veya şöyle diyelim dönüşümlük yapmadan sizi en yorucu yerlerde çalıştıramayacak. İhtiyacınız olan durumlarda çok daha rahat izin alabileceksiniz. Haklarınızı çok daha rahat kullanabileceksiniz. Tabii ki yükselme durumunda belli sıkıntılar kurumlarda var. Liyakat tabii ki geri plana itiliyor. Bu konuda tabii ki olumsuz gruplaşmalar da can sıkıcı. Ama şu bir gerçek ki ne olursa olsun bu zorluklar olsa da bu dört değil işçilerimizin bir şekilde kadroya geçişi mutlak gerçekleşmesi gerekiyor. Yani anayasamızda yazan maddeler, kanunlarda yazan maddeler ışığında bu durumun gerçekleşmesi gerekiyor. İşçilerimizin alın terinin, yaptığı emeklerin taçlandırılması gerekiyor. Kaç senedir, hele hele ilk üç sene neler çektiler? yüzde dörtlük zam dilimleri altında neler çektiler? İşçiler ve emekçilerin hakkı ne olursa olsun bir şekilde teslim olur. Türkiye'miz böyle bir şeyde bir şekilde işçisine, emekçisine sahip çıkar. Ama hükümetimizden bu işin daha hızlı olması açısından dört değil işçileri bu kadroya geçişte merkez almasını rica ediyoruz. Çünkü kamuda bu kadar yoğun ve özellikle efor sarf edilmesi gereken ve büyük emekler harcanan bu kamuda büyük bir tabii ki sirkülasyonda bu riskli ortamlarda çalışan işçilerimizin ne olursa olsun koruyucu kanunlara ve onları çok daha müreffeh ve güvenli bir iş ortamında çalıştıracak imkanlara, örneğin ben tayin olmak istiyorum, şuraya şu kuruma tayin olmak istiyorum diye bir hakkının olması gerek. Önceki videolarda dedim, dedim ki annesi babası yatalak mesela, dört değil işçi ne yapacak? Çoğu istifa etti, işini terk etti, başka şehirdeydi, ani gelişen bu olaylardan dolayı gitti annesinin babasının yanına.
Şöyle bir şey olmadı ki tayin, tayin gibi imkanı olsa. Hele hele beni en çok üzen, beni bu konuda en çok şaşırtan şey şu. Kamu çerçeve protokolünde dört D'li için özellikle şunu anlamıyorum. Acil durumlarda. Demin dediğim gibi annesi babası hasta olur. İşte eş ayrılığı belki o evliliğin çatırdamasına yol açar. Başka şehirlerdedir. Böyle çok boşanan oldu. Gözün görmediğinden gönül ne yapar? Irak olur. Göreceksin. Görmelisin. Yani eşin yanında olacak. Eşin yanında olmadığı zaman tabii ki ne olur? Her zaman herkes için söylemiyorum tabii ki. Ama birçok evliliğin bittiğini biliyoruz. Duyuyoruz. Yani göz görecek, devamlı göreceksin. Oradaki tabii ki bağlar ne oluyor? Çok daha diri oluyor. Sevgi daim oluyor. Daha da tabii ki. Ama bu herkes için geçerli değil ama çoğunlukta da özellikle evlilikteki ayrılıklarda başka şehirlerde yaşanan bu durumlardan dolayı eşlerin birçok boşanma gerçekleşiyor. O yüzden göz görmeli, gönül unutmamalı. Üzerinden yürünmeyen yollarda ne olur? Diken biter. Bu yüzden özellikle demek istiyorum ki işçimizin feryadını duyun. Özel durumu vardır. Ne olur? Bir e, çocuğu vardır ve çok riskli bölgelerde çalışarak, özellikle sirkülasyonun çok olduğu yerlerde çalışarak bebeğine ve çocuğuna hastalık götürme riski taşır. Bu kötü bir şey değil midir? Bu o çalışanımızı iki defa üzmek değil midir? Hem kendi sağlığı hem de çocuğu için endişe etmek. Bunlar üzücü şeyler. Biz doğrular haykırmaya devam edeceğiz. Doğrular her zaman sallansa da yıkılmaz. Ama yanlışlar köklerim ne kadar sağlam dese de o doğruluk fırtınasına direnemezler. Adalet fırtınasına direnemezler. İşte bu yüzden Sayın Cumhurbaşkanımızın vereceği kadronun dört D'li işçilerde ne gibi acılara merhem olacağını da anlaşılmasını istiyoruz. Özellikle belirteceğim bir husus, zorunlu emeklilik. Çok yazıyorlar, söylüyorlar. Çocuğu üniversitede, bana yazmış. Çocuğum üniversitede diyor. Ben zaten maaşım yeni yeni biraz artmaya başladı, sevindim diyor. Ama bir anda emeklilik çattı diyor. Yani emekli oluyor. Kendi isteğiyle veya ayrıldığı bir tazminat falan değil. O kişi emekli oluyor. Ve emekli olunca maaş yarı yarıya düşüyor. Veya daha da düşüyor. Mesela iki bin altı yüz, iki bin yedi yüz alıyor. iki bin sekiz yüz alıyor diyelim. Ne yapacak bununla? Şimdi bir dört T L emekli olduğunda iki bin yedi yüz, iki bin sekiz yüz aldı. Ne alabilecek? Çocuğu üniversitede okuyor. O parayı alsın, ona yollasın. Kendi nasıl geçinecek? Hayatın gerçekleri var burada. Zaten kanalımın adı Gerçekler Dünyası.
Bunları yaşamayan bilmez. Bunları anlamayan bilmez. Şükür ki ataerkil toplumdayız. Yani anne babanın çocuklarına destek olduğu toplumdayız. Ne oluyor? Kreşe yollayamıyor, yaşı küçük kreşe veremiyor, anne baba bakıyor. İşte o anne babaların hakkı ödenebilir mi? İşten çıkarılıyor, gene anne baba emekliyse emekli aylıklarından çocuklarına destek oluyor. Bundan güzel bir sosyal destek olabilir mi? Emeklilere de o yüzden hep zam istiyorum, zam alsınlar istiyorum. Yani anne babaların hakkı ödenmez. İşte onlardan yükü almak, işçilerimizin hakkını teslim etmek ve bu kadar yüz binleri bulan bu güzel insanları sevindirmek gerçekten Türkiye için müthiş bir enerji olur. Ekonomi canlanır, piyasa canlanır, olumlu, olumlu etkisi olağanüstü olacaktır. Kamudaki hizmetlerde kalite artacak, işe bağımlı ve işini daha çok kavrayan, işine daha sevgiyle bağlı ve kurumunu çok daha ileriye götürmek isteyecek personeller tabii ki bu motivasyonla harika işler çıkaracaklar. Güzel şeylerden bahsettim. Olması gerekenlerden bahsettim. Dört D'li işçinin bunun farkında olmasını ve kadrosunun peşinde olmasından bahsettim. Dedim ya, derdini söylemeyen derman bulamaz. Bu yüzden burada dört D'li işçilerle senelerdir ara ara görüşüyorum, yayınlar yapıyoruz, mesajları dinliyorum, canlı yayın bir nevi görüşme arkadaşlar. Bazen canlı yayınlarda anlık soruyorlar, cevaplıyoruz. Bir nevi iletişimin bundan güzel olabilir mi? Bazıları mail atıyor. Tabii ki bu konuda bana ulaşanlar oluyor. Konuşuyoruz, dertleşiyoruz. Ne yapılabilecekse bunları değerlendiriyoruz. Ama güzel şeyler oluyor. İnşallah, inşallah üç bin altı yüz ek gösterge bütün çalışanları kapsamalı demiştik. Cumhurbaşkanlığı'nın yaptığı açıklamada herkesi şok eder <laughs> derecesinde oldu. Tam da istediğimiz gibi üç bin altı yüz ek gösterge tüm memurları kapsamalı dedik ve ne yazdık öyle yazdık ve gerçekten de hiçbir sendikadan böyle bir teklif gelmemişti. Bu teklifimizi ilettik. Şükürler olsun ki bizim gibi sağduyulu siyasiden olsun, belli bürokratlardan olsun düşünenler olmuş ki aklın yolu bir, güzel haber geldi. Yani aynı güzel haber, aynı kaynak, aynı para dört D'li için lüks olamaz, lütuf olamaz. Hakkınız arkadaşlar. Hepinize bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. İşçilerimizin haklarını savunmaya, onların ne olursa olsun senelerdir bakın savunuyorum. Yani benim mesela eşim e, ayrı, ayrıldı. E, ben hani öyle şey yaptım. Normalde Tazminat hakkı vardı. Tazminat hakkını aldı. Niye? Senelerdir çalışıyor, sabah kalkıyor, işte gidiyor, yorgunluk e, kolay değil. Çünkü evde işler oluyor, çocuklar, çocuk bakımı oluyor. Yani çocuğun hazırlığı, okulla ilgilenmesi. Yani burada bu yoğun tempo tabii ki bir yere kadar. Biz erkekler bu kadar ev içinde tabii ki rolümüz o kadar etkin değil. Ama bir de e, bayanların ev içerisindeki etkinlikleri var. E, bu konuda gerçekten emekleri ödenmez ve e, isterim ki, ben her zaman söylüyorum. Ben de o yüzden hani yeter bu kadar dedim ve ne olursa olsun e, emekleri için gerçekten çok e, sağ olsun ama şunu söylemek istiyorum. Yarım gün bayanlar çalışmalı. Her zaman söylüyorum çocuklu. Daha önce bu gazetelerde manşet olmuştu. Ama ne yazık ki kanunlaşmadı. E, aynı ücreti de almalı. Böyle durumlarda aile mefhumuna ne kadar destek olursak, çocuklarımızı büyüten annelere ne kadar destek olursak, tabii ki daha sağlıklı, çok daha güçlü bireylerin yetişmesine de imkan tanırız. İleriki dönemlerde bunun meyvelerini daha iyi anlarız. Aile çok önemli. Aile çok önemli. O yüzden e, hepinize tekrardan beni dinlediğiniz için teşekkürler. Ben de tabii ki çalışma hayatı bir yere kadar ama seçimim, seçimim dinlenmesi oldu dedim. E, aylık olaraksa ben vereyim ne kadar <laughs> alıyorsan. E, yani gönlümden geçeni söylüyorum. E, şükürler olsun her şey daha hani her şeyin yeri ayrı. Çalıştığı zaman da iyi ama Allah razı olsun yani e, şimdi ne oluyor? E, çok daha iyi e, yemek yemekler olarak dönüyor. Kendi daha tabii dinç hissettiği için ek aktivasyonlar oluyor. E, bunun yanı sıra tabii ki çocukla çok daha iyi vakit geçirme ve dersleriyle çok daha iyi ilgilenme fırsatı doğuyor. İnşallah herkes gönlünce e, olsun. Herkes gönlünce tabii ki her şey dilediği gibi olsun. Ama benim isteğim özellikle kadroya geçişte arkadaşlar. Kadroya geçişte farkındalığınızı koruyun. Bu konunun üzerine gidin. İnanın hakkınız, senelerdir emek verdiniz ve bu amaca ulaşmanız için tabii ki ben de her zaman yanınızdayım. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Hepinizi e, Rabbime emanet ediyorum. Sağlık, bereket, huzur ve güzellikler içerisinde dileklerinizin kabul olduğu bir gelecek adına hepinize hayırlı akşamlar. Hoşça kalın.